ChatGPT, Yüreğir'i Türkiye'nin en yaşanmaz ilçesi ilan etti. Başkan tepki gösterdi.
Bu ChatGPT Yüreğir'e takmış durumda.
Yapay zekaya güvenen her şeye güvenmiş olur dayı.
Yüreğir Belediye Başkanı Ali Demirçalı, ChatGPT'nin Yüreğir ile sorunu nedir diyerek bu tür açıklamaların ilçenin itibarına ve ekonomisine zarar verdiğini söyledi.
Ben buradan ChatGPT yöneticilerine sesleniyorum. Senin Yüreğir'le sorunun nedir? Sen Yüreğir'i güvensiz ilan ediyorsun. Gelsinler bir tek koruma olmadan günün herhangi bir saatinde Yüreğir'in istediği sokağında, caddesinde, mahallesinde, parkında birlikte gezelim. Alışveriş yapalım. Ben kınıyorum. Bu açıklamaları yapay zekanın aklına güvenerek haber yapan arkadaşları kınıyorum. Yani böyle bir şey olabilir mi? Bir ilin, bir ilçesinin bazı mahallelerini güvensiz ilan etmek kabul edilir bir şey değil benim açımdan. Yüreğir'den bence özür dilemeli. Ben hem Adana'dan hem Yüreğir'den hem Yüreğir'deki mahallelerden hem benden özür dilemesi lazım. Yüreğir halkı çok tepkili.
Yüreğir halkı da değerlendirmeye tepkisiz kalmadı. ChatGPT'ye inanan her şeye inanır diyerek yapay zekanın ilçeden özür dilemesi gerektiğini savundu.
Yapay zekaya inanan her şeye inanmış olur benim gözümde. Benim için yapay zekaya inanmayacaksınız.
İnsanın içinde olmadığı sürece hiçbir kötülüğü yapmaz. Ben 19 Mayıs mahallesinde doğup büyüdüğüm bir mahalle. Sigara, alkol hiçbir şey kullanmıyorum arkadaşlar.
Yapay zeka yalandır. Allah'tan başkası doğru değildir. İnanmayın yapay zekaya. Herkes buralara gelsin, herkes buralardan geçsin. Baksınlar nasıl bir mahalle.